Önce Vatan kitabımdan. Köyün dağı yaylası, orman varsa güzeldir. Meyvelerin âlâsı, orman varsa güzeldir. Cıvıl cıvıl kuşlara, baharlara, kışlara, sevda tüten başlara, orman varsa güzeldir. Yeşil vatan bir cennet, Rabbimizden bir nimet. Koru, yaşat, ilerlet. Orman varsa güzeldir. Oku diyen atadan, kalbe neşe renk katan, mamur olan bu vatan, orman varsa güzeldir. Ormanlarla yeşersin Türkiye'min her yanı. Gönül huzura ersin, fidan yetiştir tanı. Ne erozyonlar çalsın, ne de rüzgarlar alsın. Toprağım canlı kalsın, utandırma atanı. Tabiata can taçtır, sağlığına ilaçtır. Ağaçsız toprak açtır, öksüz koyma vatanı.